En güzel beraberlik seninle olmak diyorum. Nasıl en korkunç yalnızlık sensiz olmaksa. Biraz önce buradaydın. Aradan geçen zaman henüz kokunu bile dağıtamadı. Oturduğun koltukta ağırlığının izi duruyor. Dokunduğun her yerde sıcaklığın var. Baktığın her şeyde aydınlığın. Gittin mi? Ben şimdi yalnız mıyım? Duvarlar üzerime yıkılıyor. Yüzümde parçalanıyor aynalar, resim çerçeveleri. Tarifi mümkün olmayan bir boşluk içindeyim. Gözlerim kapıda. Belki yine gelirsin diyorum. Uzaktan ayak sesleri geliyor. Sen değilsin gelen, biliyorum. Ama yine de bir ümit var içimde vazgeçemediğim. Bir sigara yakıyorum ve seni arıyorum dumanın havada çizdiği şekillerde. Sonra ne yapacağımı bilmeyen ellerime bakıyorum bir zaman. Ellerim hala ayrılırken ellerine temas etmenin hazzı içinde, şaşkın ve kararsız. Oysa o ellerle şimdi şiirler yazabilirim senin için. Sana yokluğunun dayanılmazlığını anlatabilirim. Zaman hayli ilerledi. Evine varmış olmalısın. Kulağım telefon sesinde. Beni aramanı bekliyorum. Telefonun her çalışında umutla uzanıyor ellerim ahizeye. Oysa hep bir başkası çıkıyor karşıma. Kahroluyorum. Senden başkasının varlığına değil, sesine bile tahammülüm yok. Ağır, dayanılmaz saatler geçiyor. Nihayet senin sesin telefonda. Beni anlayan o özlemli kısık sesin.
Nasılsın derken bile yüreğimi heyecanla dolduran, kanımı tutuşturan, kanımı tutuşturan sesini işitmenin sevinci sarıyor her yerimi. Hiç bitmesin istiyorum konuşmamız. Hiç bitmesin. Senden başka bir şey düşündüğüm yok. Dünya umurumda değil. Konuşuyoruz, konuşuyoruz ve Allah'a ısmarladık diyoruz. Sana düşündüklerimi söyleyemiyorum. Ne olur yine gel ve hiç gitme diyemiyorum. Boğazıma bir şeyler düğümleniyor. Ellerimde soğuk, hissiz bir aletle yapayalnız kalıyorum. Biraz önce sesini bana ileten telefon düşmanım şimdi. Hırsla ve kinle bakıyorum bir zaman. Sonra sevdiğim bir plağı çalmak geliyor aklıma. Birden seviniyorum. Her şeye rağmen yine seninleyim. Ne iyi. Beşinci senfoniyi dinliyorum. Odayı orkestranın güçlü, tanrısal sesi dolduruyor. Hiç ayrıldığımıza ve ayrılacağımıza inanmıyorum. Ve sonra bir başka plakta Şuman ağlıyor. Ben ağlıyorum. Uzaklarda sen ağlıyorsun. Aşkın ve sanatın ölümsüzlüğüne bir kez daha inanıyorum. Evet, artık seni sevdiğime pişman değilim. Değilim.